Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, iddaanın kralı, iddaanın babası, Türkiye'nin en iyi tahmincisi İddaa Hocam geri döndü. Arkadaşlar, bu haberi vermekten büyük onur ve şeref duyuyorum. Arkadaşlar, uzun bir aranın ardından tekrardan Türkiye'nin en iyi bahisçisi İddaa Hocam sizlerle. Arkadaşlar, bizi tanıyan ve tanımayan herkese kendimizi layığıyla tanıtacağız. Çok güzel sürprizlerim var sizlere. 10 numara 5 yıldız sürprizlerim var. Beni tanımayan arkadaşlarım için ufak birkaç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Tekrardan konumuza, asıl konumuza arkadaşlar döneceğiz. Kardeşim, ben 2012'den bu yana İddaa tahminleri paylaşan farklı farklı sosyal medyalarda, işte Facebook olsun, Instagram olsun, YouTube olsun, Twitch olsun, TikTok olsun, farklı farklı medyalarda arkadaşlar 2012'den bu yana İddaa tahminleri paylaşıyorum. 2018'e kadar arkadaşlar olabildiğince bütün sosyal mecralarda sesimizi duyurduk. Sizlere elimizden geldiği kadar güzel tahminler verip başarıya ulaştık. 2018'de sizin de layığınızla ben arkadaşlar ismimi İddaa Hocam yaptım. Yani bu işin ustası, bu işin hocası, bu işin piri olduğumu düşündüğümde, bana bunu düşündürttüğünüzde, bana bunu söylediğinizde arkadaşlar ben de yeni bir hesap açıp İddaa Hocam adı altında sizlere hizmet vermeye başladım. Arkadaşlar 2018'den bu yana bizim çok sayıda arkadaşlar YouTube kanalımız kapatıldı, Instagram hesabımız kapatıldı ve bu arkadaşlar yeni YouTube kanalımız. En sonki arkadaşlar YouTube kanalımız geçtiğimiz sezonun sonuna doğru arkadaşlar, son haftalarına doğru kapatılmıştı. Biz de arkadaşlar sezon başında yeni bir YouTube kanalı açalım dedik. Arkadaşlar şimdi neden bizim YouTube hesaplarımız kapatıldı? Öncelikle ondan bahsedeceğim. Şimdi kardeşim, meyve veren ağaç taşlanır. Peki meyve veren ağacı niye taşlıyorlar? Arkadaşlar ben yıllardır ücretsiz arkadaşlar, ücretsiz tahminler paylaşıyorum. Ücretsiz kazançlar sağlatıyorum herkese. Benim arkadaşlar böyle ücretsiz başarılı tahminler yapmamdan arkadaşlar razı olmayan diğer bahisçiler benim arkadaşlar YouTube hesaplarımı, Instagram hesaplarımı bazı illegal yollarla arkadaşlar kapattırdılar. Kapattılar. Niye? Çünkü onlar insanların aklını bulandırıp farklı farklı tüyolarla arkadaşlar kendi ücretli saçma sapan kıytırık gruplarına çekebilmek adına.
Ve arkadaşlar bunlara tekrardan bir darbe vurmak adına, bir dur demek adına İddaa hocamı tekrardan yaratıyoruz. Tekrardan karşınıza çıkarıyoruz. Şimdi yeni gelen kardeşlerim hoş geldiniz. Bizi yeni takip edecek kardeşlerim hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar hesabımıza 50.000 TL bakiye yükledik. Bu 50.000 TL ile kardeşim 200.000 liraya yolculuğumuz sürecek. 200.000 liraya kadar arkadaşlar bir veya iki, bir hafta değil de iki haftamız arkadaşlar alır 200.000 liraya ulaşmamız. 200.000 liraya ulaştığımız takdirde kardeşim çekilişler yapıp bu paranın nereden baksanız arkadaşlar 3'te 1,5 2'ye yakın arkadaşlar sizlere dağıtacağım. Hem arkadaşlar bahisler alırken kazanacağız, 200.000 liraya ulaşırken kazanacağız. Hem de 200.000 lira olduğumuzda arkadaşlar YouTube kanalımızdan çekiliş yapacağız. Ben arkadaşlar her gün maç oldukça arkadaşlar YouTube kanalımdan bahis alacağım. Bu videomu gördükten sonra arkadaşlar en fazla 4-5 saat sonra bu videoyu yayınladıktan en fazla 4-5 saat sonra ilk tahminimizi de arkadaşlar sizlerin huzuruna sunacağız. Bu yollarda arkadaşlar kazanmak da var, kaybetmek de var. Bir kupon yattı diye ağlamayız hiçbir zaman. Bir kuponumuz yattığında hemen bunun telafisini ederiz. En güzel şekilde bunun telafisini yaparız. Yapacağız da. Yaptık da. Bundan sonraki günlerde de arkadaşlar bir kuponumuz yatarsa hemen üzülmek, ağlamak yok. Hemen onun telafisini edeceğiz. Bizi tanıyanlar zaten iyi bilir. Tanımayanlar da arkadaşlar çok iyi şekilde tanıyacaklar. Şimdi arkadaşlar şunu diyeceğim. Bana sürekli soruyorlar. İşte bir Instagram hesabı açmıştım. Gene sormuşlar. Saçma sapan sitelerde oynayıp paralarını bırakmışlar. Ben burada site reklamı falan yapmam. Diğer YouTuber'lar gibi değilim. Diğer iddaa tahmincileri gibi değilim. Kimseyi bir siteye çekmem. Bir yönlendirme yapmam. Herkesin kendi sitesi vardır. Ben de burada oynarım. Golvar162.com'da. Güvenli bulduğum için. Yaklaşık arkadaşlar 3,5 yıldır da buradanın oyuncusuyum. Burada oynuyorum. Dediğim gibi kimsenin reklamını yapmayız. Kimseyi siteye çekmeye çalışmayız diğerleri gibi. Aşağıya linkini bırakıyorum. Şuradan gel şöyle yap böyle yap demeyiz. Asla da demedik hiçbir zaman arkadaşlar. O yüzden yanlış anlaşılmasın. Yeni gelenler için söylüyorum. Biz buradan oynuyoruz kardeşim. Başka bir yerden de oynamıyoruz. Çok mutluyum arkadaşlar. Sizlerle olmak için. Böyle içim kıpır kıpır. Çok heyecanlıyım, tamam mı? Gerçekten uzun bir aranın ardından tekrardan yeni bir YouTube kanalı açtım ve sizlerle olacağım için içim kıpır kıpır. Bak tekrarlıyorum bunu. İçim kıpır kıpır. Bu videoyu yayınladıktan arkadaşlar yaklaşık 4-5 saat sonra da ilk bahsimizi paylaşabiliriz.
Dediğim gibi takipte kalın. 50 bin lirayla arkadaşlar 200 bin lira yolculuk yapacağız. Arkadaşlar maç olduğu sürece, oynanabilir maç olduğu sürece bahislerimizi alacağız. Onun dışında kardeşim ne yapacağız? Taktikler, tüyolar sürekli arkadaşlar sizlerle paylaşacağız. Devam edeceğiz. Sürekli paylaş, paylaş, paylaş. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Bu bir tanıtım videosuydu. Bu bir giriş videosuydu. Bu bir ben geldim videosuydu arkadaşlar. Yeri yerinden oynayacağız. Oynatacağız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.